Kaza mı?
Ben ettim sen etme ya Rabbi. Beni katil etme Allah'ım, acı bana.
Hastanın eşisiniz sanırım.
Hiçbir zaman normal insanlar gibi yaşayamayacağımı.
Merhaba arkadaşlar, umarım keyfiniz yerindedir. Kızılcık Şerbeti yeni bölümde neler olacak? Doğa Fatih'in paralarını harcamaktan oldukça meşgulken büyük bir şokla karşılaşacak. Ama bu şok ne olabilir? Yani Fatih parasını nereden buldu ki kimse kaynağını bilmiyor. Bugün Abdullah ve Işıl'ın karıştığı kaosun ardından Nilay'ın çok mutlu olmasına neden olan bir skandaldan bahsedeceğiz. Ancak bu mutluluk geçici, çünkü yakında Fatih'in açgözlülüğü yüzünden Önal ailesinin tamamen yok olduğunu göreceğiz. Eğer siz de Fatih'in parasının kaynağını öğrenmek istiyorsanız, hemen videoyu beğenin ve en yeni Türk dizisi teorilerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olun. Kızılcık Şerbeti dizisinin seksen dokuzuncu bölümünde gördüğümüz gibi, Nursema Firaz'ın biriyle tanıştığını öğrendikten sonra yavaşça kıskanmayı göstermeye başlıyor ve kesinlikle bu durum İlhami ve Firaz arasında büyük bir çatışmaya yol açacak. Ancak asıl kaosu Fatih yaratıyor. Fatih bir süre önce ailesinin şirketinde sıradan bir tüccar iken bir anda yön değiştirdi ve yüksek masraflarla herkesi şok etti. Görünüşe göre Fatih, büyük paralar kazanma hırsıyla bir grupla tanıştı ve şirketin hesaplarını büyük meblağlar aktarmak için kullanıyor. Fatih'in Boğaz'da satın aldığı lüks ev, bu yaşam tarzı değişikliğinin sadece bir göstergesiydi. O her zaman Abdullah'ın güveniyle yabancı yatırımcılarla işbirliği yapıyordu ve hiçbir sorun yoktu, ancak görünüşe göre bu sefer durum farklı. Bence ilerleyen bölümlerde Önal şirketinde kara paraların transferine dair bazı ipuçları ortaya çıkacak ama artık bu meselenin sonuçlarından kaçmak için çok geç. Sanırım Fatih, şu an bile kara para aklama denetim makamlarının takibinde ve ilerleyen bölümlerde onun ortaya çıkmasıyla yalnız kalacak. Çünkü bu tür şirketler genellikle kaçakçılık ve yasa dışı ticaret yapar ve geride hiçbir iz bırakmazlar. Kesinlikle Fatih bu durumun içinde büyük bir belaya düşecek ve ayrıca onlar, Fatih'i Doğa aracılığıyla da baskı altına alacaklar ve ilerleyen bölümlerde Doğa için acı verici olaylar yaşanacak. Bu durum Önal ailesi için de sorun oluşturacak, çünkü Fatih, şirketin hesaplarıyla bu yasa dışı faaliyetleri sürdürmeye devam ediyor. Öte yandan Fatih aslında değişmemiş ve ilerleyen bölümlerde, malikanesine gelen kadınlarla Doğa'ya ihanet edeceği tahmin edilebilir. Bu kadınlardan biri, çocuklarının bakıcısı olabilir. Ancak Fatih'in skandalından sonra, bu mesele artık kolayca çözülemeyecek çünkü o şirketin hesaplarını da bu işe karıştırmış ve nihayetinde bu, Önal şirketinin yok olmasına ve iflasına neden olacak. Ve işte burada, başlangıçta Nilay için iyi bir haber gibi görünen bu durum, Önal ailesi için en kötü kabus haline gelecek. Diğer taraftan Doğa da Fatih'in hapse girmesinin ardından onu sonsuza kadar terk edecek ve muhtemelen bu olayların ortaya çıkmasıyla Kıvılcım da psikolojik baskılardan dolayı kendi çocuğunu kaybedecek. Ve Ömer bütün bunların yanı sıra Fatih'i bu sorunların sorumlusu olarak görecek. Lütfen siz de bu senaryo hakkındaki düşüncelerinizi benimle paylaşın. Ve eğer en yeni Türk dizisi teorilerinden haberdar olmak isterseniz kanalımıza mutlaka abone olun.